Konya'mızla ilgili de önümüzde 5 tane temel tehditle karşı karşıya olduğumuzu ifade etmek istiyorum. En büyük tehditlerinden bir tanesi Büyükşehir Belediye'mizin borç bataklığına saplanmış olmasıdır. Bu arkadaşlara Konya Büyükşehir Belediyesi'ni borçsuz olarak devrettik. Borcunun faizini dahi ödeyemez hale gelmiştir. Son 3 yılda toplam ödediği faiz giderlerine baktığımızda bu faiz giderleriyle biz Konya'mızda trafik sorununu ve ulaşım sorununu Allah'ın izniyle çözebilirdik. Ve bugün Japon Kalkınma Bankalarından Konya'daki ulaşımı çözmek için kredi talebinde bulunduk. Japon Kalkınma Bankası bize kredi vermediği için bugün insanlarımız da ulaşımda ve trafikte ciddi bir şekilde zorluk yaşıyorlar. Yürümekte zorlanan, adalesi, kasları bitmiş bir büyükşehir belediye bütçesinin ciddi krizler oluşturacağını söylüyorum.